Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, Eğitim Rehberi kitabımızı tahlil etmeye devam ediyoruz kıymetli Selçuk Hocam'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Elhamdülillah hocam. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah. Rabbim iyilikler versin inşallah.
Amin. Cümlemize inşallah.
Hocam geçen hafta yönlendirme konusuna bir girmiştik. Yönlendirme üzerinde durmuştuk. Bu yönlendiricilerin insanlara nasıl yönlendirdiği üzerinde durmuştuk. Örnekler vermiştik. Bu toplum açısından aslında biraz bireysele de dönebiliriz ama öncesinde şunu söyleyelim. Biz hedefimiz eğitimde kamil insan yetiştirmek.
Hı hı.
Bu kamil insanı yetiştirirken bilgilendirme boyutunu yaptık. Tabii geçen hafta da söyledik. Bilgilendirme, hiçbir bilgi tek başına kalmaz. Kalmaması lazım. Mutlaka bunun yönlendirilmesi lazım. Bunun aşamaları var mı hocam? Yani Allah Teala eğitime geçmişte terbiye modelleri diye de söyler. Terbiyenin en önemli özelliği Rab isminin bir karşılığı olarak derecelidir. Aşama aşamalıdır hocam. Bu çerçevede bu yönlendirmenin aşamalarını nasıl olacak hocam? Buyurun sizden dinleyelim.
Allah razı olsun hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hocam geçen haftadan yine söylediğimiz en büyük yönlendiriciler peygamberlerdir. Bir defa bunu unutmayacağız. O zaman insanoğlu şunu düşünecek. Ben doğru mu, sahih mi yönlendirilmek istiyorum? Bir peygamberin elinden tutacağım. O da bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tutacağız. İnsanları niye? Peygamberler geldikleri dönemde karanlık içerisinde, cehalet içerisinde, çok kötü durumda oldukları o ahlaksızlıktan o güzelliklere çıkartmışlardır, taşımışlardır hocam. En yakın dönemde sahabe-i kiram dönemidir. Bizim sahabe-i kiram dediğimiz efendilerimizin bir önceki hayatlarına baktığımız zaman gerçekten Efendimizin o yönlendiricilik vasfının mükemmelliği de ortaya çıkıyor. Hani isim isim saymaya gerek yok ama her birinin cahiliye döneminde yaptıklarını baktığımız zaman bir iki tane hariç, işte sahabelerin hariç diğerlerinin işte farklı olumsuz özellikleri var hocam. Dolayısıyla hani peygamberimizin gerçekten iyi bir yönlendirici olduğunu da burada görüyoruz. Şimdi diğer bir husus şu, zamanımız için söylüyorum. Yönlendiricinin de sağlam yerde olması gerekiyor.
Her yönlendiriciye insanların uymaması gerekiyor. Sahih, sağlam ve hakka, hayra, kendi menfaatlerine çağıran değil. Türkiye bir FETÖ örneği yaşadı hocam. 2016'da şey yapan o darbe süreci ama onun öncesinde yapılandırılan, MİT tarafından, CIA tarafından yönlendirilen, işin içerisine farklı istihbarat alanlarının girdiği ve Türkiye'de çok büyük bir kitle yönlendirildi. Yönlendirildiği neydi hocam? İşte bakın darbe. Onun için kimin bizi neye yönlendirdiğini de sorgulamamız gerekiyor. Bu noktada hayırla yad edelim. Rahmetli Zeki Soyok hocamız hayırlı bir yönlendirici, sahih bir yönlendiriciydi elhamdülillah. Biz bulunduğumuz süre içerisinde herhangi bir yanlışa, olumsuzluğa yönlendirildiğimizi görmedik. Bunu sorguladık, ederiz, sorarız, yaparız ama şunu rahatlıkla ifade edelim. Enderun Eğitim Vakfı olarak, Enderun Eğitim Camiası olarak rahmetli Zeki hocamız ve diğer hocalarımızın yönlendirmeleri bizi hep doğruya, hayra, iyi oldu hocam. Bunu da gerçekten hakkında vermek gerekiyor.
Hamd etmek lazım.
Elhamdülillah, yani ki onların vesilesiyle, yönlendirmeleriyle bizler çeşitli çalışmaların içerisinde bulunuyoruz. Dünyada hocam medya, internet, televizyon ve sosyal iletişim araçları denilen yönlendirme araçlarını çoğalıyor. Dünyada her dönemin gençliğini farklı yönlendirme alanları var hocam. Hani 50-60 gençliğiyle 60-70 gençliğinin yönlendirildiği alan, 70 ile 80'in yönlendirildiği alan, 80 ile 90'ın hep farklı hocam. Yani kullandıkları, götürdükleri yer farklı.
Çünkü diğeri hitap etmeyecek ki hocam. 10 yıl sonra eskimiş olacak. Zaten gelenin şöyle bir mantığı var. Ben onun gibi olmak istemiyorum. Ben farklı olmak istiyorum. Benim diğerinden biraz daha öteye geçmem lazım diye düşünüyor.
Diye düşünüyor ve kitlelere hitap eden, yani büyük kitlelere hitap eden araçlar çoğaldıkça da amaçlarını değiştiriyorlar. Fakat şu uyarıyı yapmamız gerekiyor günümüz gençliğine ve anne babalara. Şu anda da gençliğimizin zihnini yönlendirmesini yapay zeka ele geçiriyor hocam. Yavaş yavaş. Hani belki 1-2 yıldır gündemimize girdi. Fakat çok fazla meşgul olmaya başladılar. Karşısındaki şeyi tanımıyor, nesneyi tanımıyor. Hani varlığı tanımıyor çocuğumuz, gencimiz. Ve çok rahat bir şekilde onunla iletişime geçtiler şu an. Ve o alan bizim hocam şu an bilmediğimiz bir alan. Hani çocuklarımızın alamadığımız en basit bir işini bile orayla yaptığı, onun yönlendirmeleriyle hareket ettiği bir alana gitti hocam. Hani bunu da şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Bu noktada da acilen tedbirler almamız gerekiyor.
Yani bunun eğitimini vermemiz gerekiyor hocam.
Veya çocuklarımızı da hazırlamamız lazım. İlk önce kendimiz, yani bizim de o zaman 20-30'daki aralıktaki nasıl bir şeyse 30-40'ta da daha başka bir şeyle karşılaşacağız.
İşte evet. Evet.
Sistemi iyi anlamış oluyoruz aslında bu yönüyle de.
Tabii tabii hocam. Ya sorguladığın zaman her şey önüne pat pat dökülüyor.
Evet.
Fakat Müslümanlar buna çok dikkat edecek. Şimdi diğer maddeleri de sayacağım ama hani kardeşlerimiz hepimiz çocuğa sınırsız bir şekilde onun işte yapay zeka denilen uygulamaları önüne serip hadi bunu istediğin gibi kullandan ziyade biz ve çocuklarımız bunun doğru kullanımıyla alakalı mutlaka eğitimde almamız gerekiyor. Çünkü bizim de sahih yönlendiricimiz olmalıyız hocam. Hani değilse biz de bilmeden nereye yönlendirdiğimizi bilmeden bu işler olmaz. Dolayısıyla dünyada şu an bir algı yönetimi var. Yani dünya işte geçen bir sohbette algı ve olgu kavramı geçti. Hani olgu gerçekler ama algı yapmak istedikleri. Hocam algıyla adamlar savaş çıkartıyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Hani adam Irak'a bomba savaşacaksa algıda ne var? Burada atom bombası var. Algıda ne var? Ben buraya demokrasi götürüyorum var. Ya da petrol denize döküldü, kuş öldü. Kuşun öldüğü yerle savaşın çıktığı yer hiç alakası yok. Biri İtalya'da olan bir olay, biri Körfez'de olan bir olay. Ama adam oradaki olayı burada yapmış gibi algı. Dünyayı tamamen bir algıyla. Çünkü şu aletler çok sihirli aletler aslında. Olmamışı olmuş gibi gösteren. Hocam dikkat ederseniz İsrail'in Gazze şeyinde işte bu olumsuz maalesef İsrail kafirinin Gazze'deki mücadelesinde bize hiç ölü İsrail askeri gösterilmez.
Sayı da verilmiyor.
Hiç de verilmez. Yani ama Gazze'li kardeşlerimizin bütün olumsuz durumları gösterilir bize. Yani açlıktan ölmeleri, parçalanmış bedenleri ve hep kısa sahneler şeklinde hocam. Hep sunulur medyaya. Ve kitleler, büyük bir kitle bununla hem aciz duruma düştüğünün görüntüsü ortaya çıkar. Amerika Irak'ı işgal ettiğinde dikkat edin hocam. Hep Amerika askerinin profili elinde silah, son modern teçhizatla dizayn edilmiş bir asker. Halbuki bir sürü askerini kaybetti orada.
Evet.
Hani fakat algı. O zaman Müslüman doğru ile yanlışı ayırt edebilecek bir ferasete sahip olması gerekiyor hocam.
Belki burada şunu da söyleyebiliriz. Eğer yeryüzünde Müslümanlar hakim olsaydı şimdi algı diye bir şey de olmayacaktı hocam.
Yalan olmayacağı için.
Yani temiz yaşamak isteyen buyursun gelsin o zaman.
<laughs> Yalan olmayacağı için. Elhamdülillah. Çağırıyoruz, herkesi çağırıyoruz. <laughs> Hocam terbiyeye dönüşmeyen bilgi, hikmete dönüşmeyen eğitim amacına ulaşmamış.
Yani bir daha tekrar edeyim. Terbiyeye dönüşmeyen bilgi. Bilgiyi aldın, bunu uygulamaya dönüştürmedin. Hikmete dönüşmeyen eğitim, bu da hocam amacına ulaşmıyor. Şey gibi düşünün, İnsanoğlu yer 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 hazmedemez. Hazmedemediği zaman kusar. Öğrendiği bilgiyi de uygulamaya dönüştürmediği zaman hocam rahatsız oluyor. Psikolojik sıkıntılara meydan veriyor.
Evet.
Okuduğumuz her eser, şimdi gelelim. Okuduğumuz her eser, izlediğimiz her program, dinlediğimiz her radyo programı hocam bizi olumsuzdan olumluya yönlendirmesi gerekiyor. Müslüman bu akılda, bu bilinçte hareket etmesi gerekiyor. Ayet çok güzel. Fe'yne tezhebun.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Cevabında fefirru ilallah. Yani aslında ayet bize soruyor. Nereye? Bu gidişiniz nereye? Bir durun ya, bir bakın bakalım. Hani şu an Azrail gelse sizin canınızı alacağım dediğinde ikimiz ya da ben hazır bir şekilde buyur emaneti rahat bir şekilde teslim edebilirim. Ben inşallah Allah'ın izniyle cennetlik olduğuma inanıyorum. Geçmiş hayatımda cennetlik işleri çok yaptığıma inanıyorum diye rahat bir can mı vereceğim hocam? Yoksa feyne tezhebundaki gidişim yanlış bir yerde mi? Beni işte iyiye götürmeyecek, cennete götürmeyecek işlerle mi meşgul oluyorum? Dolayısıyla biz cennete götürecek işlere gireceğiz, yapmamız gerekiyor. Yönlendiriciler kendilerine, kendi menfaatlerine de yönlendirebiliyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Niye? Söz sihirdir.
Evet.
Söz sihirdir. Sihir ne? Olmamışı olmuş gibi göstermek. O zaman adam öyle bir konuşur ki sana, bu da münafığın özelliklerindendir biliyoruz. Yani seni çok çabuk kandırabilir. Ki kitleler kandırılıyor hocam.
Evet.
Ekranlarda çok kandırılıyor maalesef diyoruz. Şimdi bir defa gençlerimizi, insanlığı biz hayalden hakikate yönlendirmek zorundayız hocam. Hayal olmayan bir şey. Hayal, gerçekleşecek hayallerin olması gerekiyor. Örnek bizim için hayal işte güzel bir İslami yönetimin olduğu. Hatta benim hayalim şehit olmak. Nedir? Bu güzel bir hayal. İnşallah da bunun gerçekleşebilecek hayallerin olması. Bir defa kesinlikle şu pembe dünyalardan, polyannacılıktan kurtulup hocam gerçekte bir yüz yüze gelmemiz gerekiyor.
Yani burada da hocam işte hayal ediyoruz sadece, işte Müslümanlar bir araya gelse, şöyle olsa, böyle olsa, tamam temenniler güzel de bir araya gelecek gönül ufkumuz bile kapanmış durumda neredeyse. Rabbim merhamet etmezse zaten bir araya gelmemiz çok da mümkün değil. Yeryüzünün düzelmesi de buradan ibaret olacak ama.
Evet.
Dolayısıyla bir hayal var. Bir hayal içerisinde yapsalar etselerle hani gençlerimiz oturuyorlar. Eskiden gerçi şimdi öyle hükümet kuran, devlet yıkan, devlet kuran yok da eskiden böyle ya o hayaldi.
Hayaller değişti artık.
Şimdi hayal başka taraflara döndü ama hakikatimiz var ortada.
Evet.
Ben bu hakikat için çalışmak, çırpınmak zorundayım.
Hocam amcaoğluyla konuşurken Bir vazifesi vardı. Vazifesinde de şehit olanlar vardı. Bulunduğu alan içerisinde. Ben de geçmiş olsun hem de şey için aradım falan. Dedi ki ya Selçuk, herkese dedi Allah şehitliği nasip etmiyor biliyor musun dedi. Nasıl yani dedim. Şehitlik dedi hak edilen bir
Makamdır.
makam dedi. Şehit olan gençler dedi, onların hepsi dedi özel, gerçekten böyle şehit olur, bundan şehit olur dediğin gençler dedi şehit oluyor dedi. Ahlaki olarak noksanlığı olan, ondan sonra sıkıntılar olan diyor şehit olamıyor diyor burada falan. Şimdi az önce dediğiniz hocam hak etmek. Ya İslam'ı biz dünyaya hakim kılmayı hak eden bir Müslümansak Allah bize bunu nasip edecek.
Verir zaten.
He, bu bize nasip olacak ama biz buna hak edecek değilsek Allah bizi yok eder. Bunu hiç ummadığımız milletleri Müslüman yaptırır ve onların eliyle bu dünyaya İslam'a hakim. Hani Müslüman şu hazır bulunmuştu da olmayacak.
Evet.
İslam var ya kesin bizim elimizde dünyaya hakim olacak. Öyle bir şey yok.
Yok.
Sen bu mücadelede çalışırsın. Bizim görevimiz sefer, zafer Allah'tandır. Yeter ki biz bu mücadelenin içerisinde olalım.
Aynen.
İnşallah zaten kazanıyoruz. Şimdi güzel bir niyet vardır hocam. Sahabe efendilerimizden bir tanesi Müslüman oluyor, şehit oluyor. Cennete giriyor. Peki niye cennete giriyor? Kişi Müslüman olduktan sonra bir şeye niyet ediyor. Neye niyet eder? Artık ölene kadar, hayatının sonuna kadar namaz kılmaya da niyet ediyor. Yapmasa da yapmış gibi oluyor hocam.
Evet.
Ve diğer ibadetleri. O zaman bizler bir niyetimiz var. Bu niyete ulaşsak da ulaşmasak da Allah bize bunun sevabını zaten verecek hocam.
İnşallah.
Onun için ulaşabilir hayaller güzel ama hakikat dediğiniz gibi sahada da olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Devam edelim hocam. Bir defa kötüden iyiye. Saate de bakıyorsunuz hızlanıyor.
Yok, yok.
<laughs> Tamam.
Vaktimiz var hocam.
Kötüden iyiye ki toplumun en büyük sıkıntısı bu kötülük münker. Münkerde de hocam hadis-i şerifte çok kolayımıza gelen buğz kısmını alıyoruz. Diğer kısımlardan feragat ediyoruz. Hani el ile ve dil ile düzeltme kısmında münkerde uzaklaştık artık. Ya da kendi çok yakınımızdaki kardeşleri bile bu vazifeyi söylemekten imtina ediyoruz. Müslüman emri bil maruf nehyanil münkerle vazifelidir, farzdır. Cihatla vazifeliyizdir. Cihat bizim üzerimizde farzdır. Hatta ilk yapılacak ibadet nedir desek cihat hocam.
Yani.
Cihat. Hani Müslümanın bundan kaçarı yok. Hatta şöyle bir şey var. Cihada koşmamız gerekiyor. Her türlü cihada. Yani parayla, mülkle, her şeyimize koşalım ki ya şehit olalım ya. Yani şehit olalım. Niye? Şehitlik çok güzel bir makam hocam yani.
Evet.
Yani gerçekten ha inşallah Allah-u Teala bizleri buna layık olan kullardan eylesin.
Amin.
Bizler de şehit olalım şöyle inşallah. Niye? Kardeşler bu can verilecek.
Öyle de verilecek, böyle de verilecek. Gidecek bu can. Yani hiç olmazsa şöyle layık güzel bir şekilde inşallah makama çıkalım yani.
Meydan da olur. Olmasa da Efendimiz Aleyhisselam'ın şu ifadesini ifade değil mi?
Yatağında da böyle. Evet.
Yani ümmetimin şehitlerinin çoğu yatağında ölenlerdir. Niye? Ya adam bir hayat mücadele etmiş onun için.
Evet.
Olayım, olayım, olmamış ya. Yani Allah orada vermemiş.
Ama niyetinde var.
İnşallah biz de. Tabii.
Niyetinde var. Halid bin Velid.
Asla bundan vazgeçmek de yok zaten.
Halid bin Velid hocam.
Evet.
Yani Allah'ın kılıcı Seyfullah. Ama bak savaş meydanında şehit olamıyor.
Evet.
Yani çok da şey yapıyor ama <laughs> niyetinde var. Biz de niyetimizi aldık kardeşler, tamam mı?
Evet.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Lüzumsuz olandan lüzumlu olana en önemli hususlardan birisi budur kardeşlerimiz için. Bu ne demek? Kardeşim sana sevap yazdırmayan işlerden uzaklaş. Sevaba geç. Geçen ders erken bitti hocam. Çocuklar ne yapalım? Tamam dedim, ne yapalım? Hadi herkes dedim 100 kez Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Onlara kalsan ne yapacaksın? Evet hayır oyunu oynayalım hocam. Dedim oğlum onun size bir faydası var mı? Yok. Salavat getirirseniz her salavata 10 sevap. 100 tane getirdiğiniz 1000 sevap. Ne yapacaksınız oğlum dedim. <laughs> Sağdaki meleği çalıştır. <laughs> Basit şeyler ama hocam bizimkiler de küçük şey de ya, ortaokul kısmı daha beşler bir de. Hayatında bu tür küçük küçük şeyleri koyduğun zaman çocuk belli bir süre sonra fark etmeden onları söylemeye başlayacak. Hani onların istediğiyle değil, onların öğretmenin yönlendirmesi ya da bizim çocuklarımızın bizi yönlendirmesi değil. Bizim onların hayatına küçük dokunuşlarla.
Ki hocam onları da birileri yönlendirmiş de onu biliyorlar zaten.
Tabii.
Yoksa doğuştan getirilen evet hayır oyunu yok zaten bunlarda.
<laughs> Yok.
Yani yıllar öncesinde yine kitabımızda da vardı. Belki ileride gelecek, konuşacağız burayı. Yani eğitim rehberi kitabımızda. Sabah kalktığı zaman çocuğa ne diyoruz? Elini yüzünü yıka. Hayır, elini yüzünü yıkama. Elini yüzünü yıkadın mı? Zaten nasıl olsa saçını düzeltirsin. Bir de ayak niyetini de başta al. Sana abdest oldu.
<laughs> Tamam.
Kalk oğlum bir abdestini al. Aslında cümlemiz bu olması gerekirken biz elini yüzünü yıkaya döndürmüşüz burayı.
Evet.
Biz derken birileri döndürmüş, biz de peşinden gidiyoruz maalesef.
İşte burada keşke Sinan Gün'ün de adını analım. Sinan Gün hocamız da böyle aramızda olsa da onun çok pratik şeyleri var böyle çocuk eğitimiyle alakalı.
Evet.
Bize nokta atışı güzel güzel şeyler söyler. Hani gündelik hayatta aslında bizim çocuklarımızın hayatında yönlendirme yapabileceğimiz hususlar çok fazla. Burada da min husni islamil mer, o boşluk, boş şeyden, boş işlerden, kendisine faydalı olmayan işlerden, lehvel hadisten kurtarıp çocuğumuza faydalı olacak. Hem ümmet için, hem kendisi için, hem ahireti için, bizim için de böyle. Ha, bizler de lüzumsuz işlerle uğraşıyorsak bizim de orayı terk edip lüzumlu işlere geçmemiz gerekiyor. Bu öncelikle hep söylediğimiz şeyler nefsimize. Geçicilikten sürekliliğe. Hocam biliyoruz ki bizler şu an belli bir bize tahdit edilen, sınırlandırılan bir ömür içinde yaşıyoruz ve geçici. Fakat bu geçici ömürle biz sonsuz bir ömür şey yapıyoruz, kazanıyoruz.
Ama hangisini kazandığın önemli. Yani 50-60 yıllık bir ibadet hayatınla, Allah rızası için yaşadığın bir hayatla Allah-u Teala'nın eğer ki adaleti gereği olsa biz 50-60 yıl ya cennette ya da cehennemde yaşamamız gerekiyor. Fakat niyetimiz, o güzelliğimiz, yaptığımız ibadetler, o rızayı kazanma ve bir sürü hususları saydığımız zaman Allah bize yaptığımız güzel işlerin karşılığında cennet gibi bir mekanı lütfediyor ve bize diyor ki sonsuz yaşayacaksın. Halidine fiha. Yani insanoğlu akıllı olan kişi sonsuz olana daha çok çalışır. Sonlu olan da burada bir ağacın altında gölgelenen insan gibi bir hayat yaşaması gerekiyor Efendimizin tasviriyle. Fakat biz burayı sonsuz bir hayatmış gibi hocam, hani dikkat ederseniz ecdat ibadet hanelerini çok sağlam yapıyorlar. Ama kendi evlerine o kadar özenmiyorlar. Niye? Bura geçici zaten. 100-200 yıllık yenilenebilir.
Osmanlı'dan kalmış birçok cami vardır ama Osmanlı'dan kalmış ev yoktur neredeyse.
Evet. Restore edilmese hepsi yıkılır gider hocam.
Evet.
Restore edilmese sizin yaşadığınız şeyde de, şehirde de, benim küçüklüğümdeki şeylerde de evlere baktığımız zaman hocam suva, badana, bilmem şu bu gerektirmeyen, bakımı çok kolay olan evler. Neden? Ya bu adam zaten ben öleceğim ve amaçları şu, ya ahiret hemen şurada. Bir adım atsam ben zaten ahirete geçeceğim. Onun için eskiden ninelerimiz, büyükler, mesela yol yapımı çalışması yapan insanlar falan var ya hocam, onlara hemen çay demler, kek yapar götürürlerdi. Niye? Ahirette ne yiyeceğim, ne içeceğim ben diye.
Aynen.
Hep mantık, hayat süreklilik üzerine kuruluyordu hocam.
Evet.
Yani ahirette ne yiyeceğiz? Komşuya bir şey gönderiyorsun ya. Şeye kalsak mantığında süsen ya komşu ne ihtiyacı var? Değil. Ahirette ne yiyeceğim? Hep ahiret endeksli bir hayat yaşadığın zaman o zaman sürekliliğe yönelik de bir hayat yaşamış oluyoruz. Rastgelelikten planlıya Allah-u Teala bize 5 vakit namazı farz kılıyor. Bak plan var. 5 vakit, 5 üzerine. Her ibadetin belli zamanı oluyor. Her şeyin bir planı varken Müslümanın plansız bir hayat ya da plansız hayat ne demek? Hesabını veremeyeceğim bir amel demek. Hayat demek aslında. Müslüman öyle bir hayat yaşayacak ki dakikası dakikasına kendi kendine de hesap verebilecek. Eşine de hesap verebilecek. <laughs> Yani örnek veriyorum.
Yani burada hocam şeyde hani birileri için böyle bizim gözümüzü korkutma adına şöyle cümleler kuruluyor ya. İşte adamların 100 yıllık planları var, 200 yıllık planları var falan.
Hı hı.
Belki buradan yola çıkıp kendimize de aslında böyle planlarımızın olması lazım. Gerçi bizde belli. Ufku ahiretle kapalanmış, bu dünya içinde fedakarlıklarını asla göz ardı etmeyecek insan yetiştirmek.
Hı hı.
Hedefimiz bu. Böyle insanları yeryüzüne çoğalttığımız zaman bizim dediğimiz olacak. Daha doğrusu düzelteyim. Allah'ın dediği olacak. Yok, diğer türlü olduğu zaman zaten maalesef perişan bir durumdayız yani.
Son herhalde bitiyor. Şuna da bitireyim hocam. Dağınıklıktan disipline. Müslümanların en büyük sıkıntısı 2 milyar dağınık.
Disiplinlilikle bir halife etrafında toplanabilmek ondan sonra.
Hem de iletişim çağında dağınık.
Evet, şu anki yani dağınık ve dağıtılmış ve bu halinden de memnun olan bir sistem ve geçmişte bir rahmetli Erbakan biraz bunun mücadelesini verdi, birleştireyim diye. Fakat son şeylerde artık hani İslam ülkelerinin, İslam ülkesi dediğimiz ülke de İslam değil hocam da hani düşündüğün zaman yani Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler diyelim hani. Öyle ülkeler var. Hani öyle ülkelerin de kendine layık böyle birleştirici unsurlarının çok olması gerekiyor. Ama daha önce söyledim ya hocam, hak etmek. Bir şeyler hak etmemiz gerekiyor. Bunun da mücadelesini vereceğiz. Hani belki Müslümanlıkta Mehdi gelecek, doğru. Fakat Mehdi beklemek gibi tembelliğin içine de düşmemek gerekiyor.
Aynen.
Hani bu tembellik bizi çalışmaktan bırakmayacak. Bitiriyorum hocam. Toptancılıktan tedriciliğe, ferdiyetçilikten cemaatçiliğe bizi korur. Beceri gösterilemeyen sahadan beceri gösterilen sahaya hülasa olarak diyor hocamız. Bütün sahalarda olumsuz olandan olumlu olana yönlendirmek lazımdır diyoruz.
Böylece tedriciliği sağlamış oluyoruz hocam.
Tabii.
Aşama aşama gideceğiz inşallah.
Aşama aşama.
Bu işler de yönlendirmemiz de aşama aşama gidecek ve sonucunda Rabbimizin razı olacağı kamil insana ilk önce kendilerimiz, sonra etrafımızdakiler, sonra kardeşlerimiz, böylece yeryüzü şöyle düzgün yaşanabilir bir hale gelsin.
Evet. Tabii.
Derdimiz de bu zaten.
Amin.
Eyvallah hocam, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Kıymetli kardeşlerimiz, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.